Akıllı Tarım'a hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Her salı olduğu gibi karşınızdayız. Bugün Dünya Süt Günü. Dolayısıyla Dünya Süt Günü özelinde hayvancılığı konuşacağız. Süt ağırlıklı olarak özellikle süt üretimindeki dengeyi biraz ele alacağız Türkiye'de. Başta yem olmak üzere kur baskısı altındaki ithal girdilerin üretim tarafındaki etkisine biraz değineceğiz. Diğer taraftan kuraklığı konuşuyoruz bitkisel üretim ağırlıklı olarak ama bugün hayvancılıkta da ana ham yem ham maddelerinde bitkisel üretimin çok büyük bir payı var. Dolayısıyla oraya da bakacağız sütle birlikte ve tabii ki süt üreticilerimizin öne çıkan sorunlarını, beklentilerini, çözüm önerilerini konuşacağız. Bugün aslında konuğumuz TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu'ydu. Sosyal medya hesaplarımızdan da duyurduk gün boyu. Ancak kendisi stüdyoya gelirken bir trafik kazası geçirdiği için e, yayına katılamıyor. Allah'tan durumu iyi, çok ciddi bir durum olmadığını e, düşünüyoruz. Kendisiyle telefonda konuştuk. Hafif bir boyun ağrısı olduğunu, hastaneye gidip film çektireceğini söyledi. Çok geçmiş olsun diyoruz ve acil şifalar diliyoruz bu arada. E, konuğumuz e, bugün o yüzden Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru. Hoş geldiniz yayınımıza Mutlu Bey.
Merhabalar İrfan Bey, hoş bulduk.
Şimdi e, siz de tıpkı Sencer Bey gibi Ulusal Süt Konseyi'nin toplantılarında yer alan, çiftçiyi, üreticiyi temsil eden e, bir e, yine sektör paydasısınız. Aynı zamanda süt üretiyorsunuz. E, Dünya Süt Günü'nde bugün tabii hem tüm e, üreticilerimizin gününü kutluyoruz ama tabii böyle bir günde üreticilerimiz kutlama derdinde mi yoksa biraz da böyle maliyetlerle boğuşup ürününü e, zarar etmeden kâr edecek şekilde satma derdinde mi? Onun cevabını birazdan sizden alacağım. E, aslında bir süt üreticisi ve temsilcisi, sektör temsilcisi olarak Dünya Süt Günü sizin için ne ifade ediyor bugün?
Ben öncelikle sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi Sencer Solakoğlu Başkanım bir trafik kazası geçirdi. Ona geçmiş olsun diyorum. Allah'tan ben de az önce görüştüm. Ufak tefek bir boyun ağrısı haricinde herhangi bir sıkıntısı yok. Tekrar geçmiş olsun diliyorum. Ve Dünya Süt Günü'nün tüm süt üretenlere, üreticilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ama içimde biraz buruk açıkçası. Çünkü Dünya Süt Günü'nde süt üreticileri mutsuz. Bugün keşke daha güzel şeyler konuşsaydık, sütün faydalarından konuşabilseydik, süt tüketimini nasıl arttırırız, daha kaliteli nasıl süt üretiriz, bunlardan bahsedebilseydik ama maalesef bunlar yerine süt üreticisinin ayakta kalabilmesi için neler yapılmalı, düşük mal, düşük fiyatlar, yüksek maliyetlerle nasıl sürdürülebilir bir süt üretimine devam edeceğiz. Bunları hep konuşuyoruz. Sabahtan beri de birçok e, zirveler yapılıyor, konuşmalar, Zoom üzerinden toplantılar. Hep genelde konuşulan konular bu. Aslında bugün çok önemli bir gün. Çünkü hayvancılık sektörü bitkisel üretimin de bir yan koludur ve bitkisel üretimde girdilerini aslında ürettikleri hep hayvancılığın girdisidir. Ee, onun için birbiriyle de çok ilişiği olan önemli bir sektör hayvancılık sektörü. Ama bugün maalesef süt gününde hayvancılık sektörü nasıl ayakta kalır, süt üreticisini nasıl e, devam ettirebiliriz bu işe? Bunları konuşmaktan açıkçası ben biraz da sıkılıyorum ama ne yapalım? E, ortam bunu gerektiriyor İrfan Bey.
Maalesef öyle. Biz de e, gelen mesajlar, e, arayanlar, e-mail atanlardan yola çıkarak sektördeki üreticilerle görüştüğümüzde benzer e, tepkileri alıyoruz. Ha, tabii ki gönül ister ki programın ismi Akıllı Tarım, tarımın teknolojisini konuşalım, verimlilik, işte ölçek, dijital tarım, yatırımlar gibi noktaları konuşalım istiyoruz ama maalesef biz şu anda çiftçinin hala üreticinin geçim derdini aşamadığı için o noktaya gelemiyoruz. Ya da onları konuştuğumuz zaman dönüp bize haklı olarak ya biz can derdindeyiz, siz ne anlatıyorsunuz minvalinde de bazen mesajlar gelebiliyor. Ee, ama biz bu konuları konuşacağız ki, gündemde tutacağız ki inşallah çözüm de e, ortaya çıksın. Şimdi e, iki ay önce Sencer Bey'le program yaptığımızda burada önümde notlar vardı. Yayından önce bir baktım ne konuşmuşuz diye. Şöyle bir cümle var o zaman kurduğum. E, son yedi işlem gününde dolar T L yedi yirmiden sekiz otuz altıları gördü. İşte yüzde on beşlik bir artış diye bahsediyordum. Bugün itibariyle sekiz altmış birleri görüp şu anda sekiz buçuk bandında bir dolar kurundan bahsediyoruz. Dolayısıyla hem tarım denilince işte akla ithal girdiler, ithal girdi denilince kurun etkisi, e, kur denilince de bugünkü seviye geliyor. Bu sadece kesif yem tarafı için değil, kendi kaba yemini yetiştiren, bitkisel üretim yapan, dolayısıyla işte mazotundan gübresine, tohumundan ilacına, elektriğine kadar birçok girdiği ithal alan üreticinin de durumunu aslında ortaya koyuyor. Siz biraz girdi maliyetlerinden değindiniz. Nasıldır son tablo?
Şimdi son tablo hakikaten maalesef çok karamsar. Çünkü şu anda çiftçi süt üreticilerimizin kaba yem tedarik zamanı. Süt üreticileri şu anda piyasada saman alımında, yonca alımında, yine e, diğer silajlık mesela buğday gibi, karma ot gibi kışlık otların silajlarını yapmak derdinde kaba ot ihtiyacını, kaba silaj ihtiyacını karşılamakla meşgul. Ve tabii ki bunların her geçen gün yükselen fiyatları da süt üreticisini kara kara düşündürüyor. Bakın Adana'dan size bir örnek vereyim. beş yüz elli lira tonu olan saman şu anda dokuz yüz liraları geçti. Bu sabah sormadım, belki de bir lirayı da geçti.
E, saman fiyatları anormal. E, kuraklıktan dolayı zaten İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Ege'de birçok bölgemizde saman yok. Yani biçilecek buğday ve arpa yok. Onun için büyük bir saman sıkıntısıyla da karşı karşıya kalabiliriz. Ve her geçen günde fiyatları artıyor. Tabii ki bu süt üreticisi için yükselen maliyetlerin başında geliyor kaba yem. Keza aynı şekilde mısır hasat dönemine daha çok var. Fakat dünya ile paralel olarak mısır fiyatları da çok arttı. Bugün mesela iki bin beş yüz lira, iki bin altı yüz lira civarında mısır fiyatları. E yine buğday fiyatları çok fazla. Tabii bunun yan ürünleri olan ve hayvancılığın girdisi olan mısır e, ürünleri, buğday ürünleri mesela kepek ve yurt dışından gelen soya küspesi, kanola küspesi, ayçiçeği küspesi fiyatları da dolar bazında olduğu için her geçen gün süt üreticisinin maliyeti artıyor. Ama iki seksen lira olan, iki lira seksen kuruş olan ki Anadolu'nun birçok yerinde bu iki lira seksen kuruşluk fiyat dahi bir Mayıs'a kadar uygulanmadı. iki doksan liraya yükseltildi biliyorsunuz. Ama iki lira doksan kuruşluk bu fiyatta bir Mayıs'ta otuz Haziran arası geçerli olacaktı. Fakat soruyoruz, hiçbir bölgede sanayicimiz bu fiyatı uygulamıyor. E bunun sonucunda tabii aynı fiyatlarla sütü satan üretici yükselen maliyetlerde girdisini ala ala e, çareyi hayvanını kestirmekte görüyor. Başka çare yok. Borçlar artıyor. Kredi faizleri zaten yirmi iki yirmi üçlerde bildiğiniz gibi. E, borçlanacak yer de bulamayınca bir tek gücü hayvanına yetiyor ve şu anda inanın tekrar süt hayvanlarımız kesilmeye başladı. Çünkü et karkas fiyatları da bir miktar yükselince bu tabii çiftçi için de bir avantaj haline geldi. Şu anda inekler kesime gitmeye başladı. Yazıktır bu, günahtır. Peki ne yapmak lazım? Yapılacak birkaç alternatif var. Birincisi, bir kere iki lira doksan kuruş olan fiyatın sanayici tarafından uygulanması için hükümetimiz gerekli tedbirleri almalı, görüşmeler yapmalı. Yine otuz Haziran'dan sonra fiyatlar mevcut maliyetlere göre tekrar gözden geçirilip Ulusal Konsey tarafından açıklanmalı. Fakat sanayici tarafından da uygulanması takip edilmeli. Yani fiyatı açıklıyorsunuz ama bu fiyattan süt alan yok. O zaman niçin açıklanıyor bu fiyat?
Yani bağlayıcılığı yok.
Üçüncüsü,
Dolayısıyla iki doksan diye telaffuz ediliyor referans fiyat ya da tavsiye fiyat neyse. Ama şu anda ortalama olarak size gelen bilgiler süt üreticisinin kaçtan sattığı yönünde?
şu anda en iyi şartlarla iki seksen üzerinden kalite primi alınıyor. Ama Anadolu'nun biliyorsunuz her yerinde yirmi baş ve altında hayvan yetiştiren, inek yetiştiren üreticilerimizin çoğunluğu yüzde seksen ile seksen sekiz civarındadır. E, bu üreticilerimiz sıcak süt üretiyor. E, bunun bir de soğutma maliyeti var. Yani iki lira elli kuruşa, iki lira altmış kuruşa satabiliyorsa çok iyi.
Onu bile satamayan üreticiler var. E, bu nedenle de buna müdahale etmek lazım. Yarın bu hayvanlar kesilirse biz yine döviz harcayıp yurt dışından damızlık getireceğiz. Yine Türkiye'de hayvancılığı canlandırmaya çalışacağız ve tekrar yeni baştan sıfırdan başa döneceğiz. E, bu yazıktır. Bu nedenle yapılabilecek şeylerin başında bir tanesi de biliyorsunuz Ocak ayından itibaren süt primleri var bekleyen. Bu süt primlerini Ocak, Şubat, Mart, belki hatta yetişirse Nisan, bunları toplu halde süt üreticisine ödeyebilirse Tarım Bakanlığımız, yine buzağı destekleri iki bin yirmi yılına ait bunlar ödemeye başlanırsa, hastalıktan ari işletme ve besi destekleri ödenirse hiç olmazsa şu anda çiftçi girdilerini almak için, kaba yemini almak için bir finans kaynağı bulmuş olur ve girdilerini alır, bir süre daha ayakta kalabilir. Aksi takdirde ben ayakta kalacağını zannetmiyorum. Kapanan çiftlikler, satılan hayvanlar her geçen gün artacaktır diye büyük bir endişem var. Bu arada biliyorsunuz Et Süt Kurumu et alıyor. Hayvanları kesime götürdüğünüzde etleri alıyor, belli bir fiyat açıklıyor. Ama Et Süt Kurumu diyoruz, sütle ilgili bir müdahalesi yok. Et Süt Kurumu'nun da şu anda piyasaya müdahale ederek yeterli miktarda süt alıp süt tozuna çevirmesi lazım. Damızlık birliklerine kotalar verilmesi lazım ki damızlık birlikleri aracılığıyla süt tozu yapılsın. Dolar kuru yüksekken Avrupa'da üç lira altmış, üç lira seksen kuruşa gelen süt fiyatları varken Türkiye'de biz maalesef süt hayvanlarını kesimden konuşuyoruz. Yazıktır, müdahale edilmesi lazımdır. Böyle bir süt gününde, Dünya Süt Günü'nde bunları dile getirmekten ayrıca üzüntü duyuyorum ama yapacak da fazla bir şey yok. Buna müdahil olmasak zaman gecikecek. Zaman geçmeden Tarım Bakanlığımızın, hükümetimizin bu duruma müdahale etmesi lazım. Diğer bir konuda İrfan Bey,
Şimdi tam, tam aslında diğer konuya geçmeden Mutlu Bey, ben bunu soracaktım size, biraz daha açalım. Çünkü ben anlamakta hakikaten güçlük çekiyorum. Yani E S K'nın atabileceği bir adım var ama atmıyor. Yani neden atmıyor? Bakanlık burada neyi bekliyor? Dediğiniz gibi şimdi bir taraftan evet talep düşük olduğu için sanayici talebin olmadığından dolayı biraz iştahı yok. İşte fiyatlar üzerinde de otomatikman bir negatif etki yaratıyor. Ama talebin olmadığı yerde kurun avantajıyla beraber rekabetçi bir yapıdayız. Dün işte Çin'den haber geldi. üç çocuk yapma kararıyla beraber Çin'deki süt ve süt ürünleri ve bebekle ilgili mamuller, ürünler üreten şirketlerin hisseleri tavan yaptı. Şimdi e, sütle ilgili süt ve süt ürünleri ihracatımız da Çin'den biliyorsunuz vize aldık. elli küsur yanlış hatırlamıyorsam şirket e, izin aldı. E, Avrupa'ya keza belirli e, şirketlerin izinleri var ve ha, hali hazırda elimiz kuvvetliyken fazla sütü süt tozuna çevirip ihraç etmek varken bizim elimizi kolumuzu bağlayan şey ne?
Aslında fiyatlar şu anda kurtarıyor İrfan Bey. Yapılan hesaplar süt tozu fiyatları, yağsız süt tozu fiyatları kurtarıyor.
Evet, rekabetçiyiz yani şu anda aslında ihraç edebilir noktadayız.
Tabii şu andaki fiyatlarla alıp süt tozuna çevirirsek fiyatlar kurtarır seviyede ama şu anda Türkiye'de yeterince süt tozu fabrikası yok. Bütün fabrikalar kotalarını doldurmuş durumda, yeterli üretim yapamıyor. Bu konuda da hazırlıksızız aslında. Et Süt Kurumu bence hem Ziraat Bankası aracılığıyla hem hazine yardımlarıyla belli yerlere, belli bölgelere, sütün çok üretildiği bölgelere süt tozu fabrikası yapımının önünü açmalı. Bu konuda yatırımlar yapılmalı, yeterli teşvikler verilmeli ve bu gibi durumlarda işte ülkenin süt konusunda sıkıştığı durumlarda süt üreticiden alınıp gerekirse kar etmeden belki de birkaç kuruş zarar ederek bu süt tozu ihraç edilmeli. Arap ülkeleri, Orta Doğu, sizin de söylediğiniz gibi Uzak Doğu şu anda süt tozu alımında süt tozu alıyorlar ama biz kendi sütümüzü neredeyse sudan ucuz bir şekilde satıyoruz. İnanın bir litre sudan daha ucuz süt satıyor şu anda üretici. Yazık bu da. Ama bunun yanında bakıyorsunuz saman fiyatı. Her gün saman fiyatı belirleniyor. Saman fiyatları artıyor. Bunun yanında diğer yem fiyatları haftada bir, on günde bir zamlanırdı. Şu anda inanın İrfan Bey her gün yeni bir faks geliyor, yeni bir mesaj, yeme zam geldi diye. E tabii ben burada yemcileri de çok suçlayamıyorum. Süt sanayicisinde. Çünkü onlar da kar odaklı çalışıyorlar. E maliyetler artınca ya süt alımından vazgeçiyor sanayici, yemci de zam yapıyor. Buna çok fazla denilecek bir şey yok. Ama burada üretimin devamı için madem tarım stratejik bir sektör diyoruz, o halde burada hükümetin, devletin müdahale etmesi lazım ki üretici mağdur olmasın, üretimden çekilmesin. Bakın alınacak tedbirlerden bir tanesi de saman ve sap balyası şu anda duyumlarımız Suriye ve Irak'a fiyatlar çok iyi olduğu için ihraç ediliyor. Yani burada sıkılaştırılmış olarak, yani toz saman dediğimiz e, vakumlanarak, sıkılaştırılarak Suriye'ye, Irak'a fiyat da cazip olduğundan ihraç ediliyormuş. Kuraklığın olduğu bir senede eğer bu duyumlar doğruysa, tabii devletimiz bunu araştıracaktır. Kapılarda bellidir girişler çıkışlar. Eğer bu bilgiler doğruysa buna da müdahil olmamız lazım. Kendi ülkemizde kendi hayvanımıza saman lazımken bunu ihraç edip başka ülkelerin hayvanlarını beslemeyelim lütfen. Bu konuya da tedbir alınmasını bekliyoruz.
Ki geçen yıllarda hatırlıyorum yine yonca tarafında da benzer bir senaryo vardı. Yonca iyi para ettiği için ihracat odaklı olarak Katar ve diğer bazı Orta Doğu ülkelerine ihracat söz konusuydu. Şimdi de aslına bakarsanız birçok alanda ihracat kısıtlamasına gidiliyor. İşte geçtiğimiz dönemde dökme zeytinyağından tutun, geçtiğimiz hafta pamukta gördük. Bugün de resmi gazetede makarna, bulgur, irmik gibi ürünlerin ihracatında yine belirli kriterlerde kısıtlamalar geldi. Demek ki hayvancılık tarafında da şu anda e, O tarafta bir sıkıntı olduğu aşikar gözüküyor. Zira şimdi kuraklık diyoruz. E, kaba yem tarafında da işte yonca, silajlık mısır bunların şu anda ekimi tamamlandı ve ciddi manada da e, su isteyen ürünler bunlar. Suyu seven ürünler. Dolayısıyla üretilen yoncanın, silajın ya da kaba yemin maliyeti de geçen sezona göre oldukça yüksek olacak gibi geliyor.
Çok doğru. Şu anda sezon bin yüz lira civarında açılmışken Yonca'da şu anda bin dört yüz bin beş yüz lira civarına ikinci biçimler başladı İç Anadolu bölgesinde. E, bu fiyatlara kadar tırmanmış durumda. E, tabii bu da yonca süt hayvancılığında biliyorsunuz ki olmazsa olmaz. E, ihracat dediğiniz gibi Katar, Kuveyt gibi Arap ülkelerine ihracat oluyordu. Suudi Arabistan'a ihracat oluyordu. Ama e, bildiğim kadarıyla Temmuz ayına kadar bu ihracatta bir kısıtlama var. E, fakat Temmuz ayından sonra eğer bu yonca susuzluktan dolayı tabii kendi hayvanımıza yine yetmeyecek seviyelerdeyse bir bu kısıtlamanın e, uzatılması da gündeme gelebilir. Ama saman konusundaki Anadolu biliyorsunuz her ne kadar protein değeri, besleme değeri ne olursa olsun bizim insanımız samanı ya altlık olarak ya kuru hayvanına veya hayvanına yedirerek e, bunu yem maddesi olarak kullanmakta. Bunun eğer fazlası yoksa, yani ülkemize lazımsa ihracatında bir şekilde kısıtlamaya gitmemiz lazım. Bir diğer konuda biliyorsunuz sap, saman bu gibi e, tarımsal artıkları yakarak enerji üreten firmalar var. Bu enerji üreten firmalarında buğday samanını alarak yakmasına bu dönemde mani olmak lazım. Bu konuda da tedbir alınırsa hayvancılık sektörü için olumlu olacağını düşünüyorum. Daha pamuk sapları var, mısır sapı var. Bu gibi bu enerji tesisleri bunları yakarak enerjiye çeviriyorlar. Bunda denilecek hiçbir şey yok. Hatta faydası da oluyor. Ama şu anda saman konusunda açığımız varken az miktardaki samanımızı da yakıp heba etmeyelim. Bu enerjiyi başka ürünlerle üretmenin çaresini bulalım. Bu konuda da bir e, araştırma yapılır ve müdahaleci olunursa e, biz süt üreticileri, süt çiftçilerimiz adına memnun oluruz.
Şimdi maliyetler tarafındaki durumu konuştuk. Yani çok da fazla yapabilecek bir şey yok. Yem sanayinden tutun da işte ya da süt sanayindeki dengelerden yola çıkarak söylediniz. Ama tabii e, herkes bir şekilde işi kendine göre yönlendirebiliyor. İşte zam yapan yapıyor ya da alımını düşüren düşürüyor ama sonuç itibariyle sizin süt bir şekilde satılmak zorunda. Fiyat belirleyici değilsiniz. kırk sekiz saatlik ömrü olan bir ham maddeden, bir üründen bahsediyoruz. Aksi takdirde çöpe gidecek. Şimdi Ulusal Süt Konseyi fiyat belirliyor, bir parite belirliyor. Daha doğrusu belirlediği pariteyi Gıda Komitesi'ne gönderiyor. Gıda Komitesi'nin onayıyla Ulusal Süt Konseyi sadece onu beyan ediyor. Şu andaki pozisyonu o. Bu mevcut sistem bu şekilde işleyecek mi? Siz biraz önce hani adımlar atılması gerektiğinden bahsettiniz. Burada da sanki bir yeni oluşma ihtiyaç var mıdır?
Şimdi burada Ulusal Süt Konseyi'nde bir kere eşit söz hakkı lazım. Ulusal Süt Konseyi kurulduğu günden beri süt sanayicisinin kontrolünde, onların yönetiminde. Şu anda bir e, akademisyen, değerli bir hocamız başkanlığını yürütüyor. E, fakat Ulusal Süt Konseyi'ndeki kararlar hep sanayicinin ağırlıklı olduğu için orada onların e, dediği şekilde kararlar çıkıyor. En son çıkan kararda da zaten e, bir Mayıs'tan itibaren biliyorsunuz kaliteye göre bir e, sıralama yapıldı fiyatlamada. A grubu, B grubu ve C grubu diye. Ama kalite bu fiyatlar için daha yağlı, daha proteinli süt üretmeye gerek yok. Çünkü aradaki fark o kadar azdı ki adeta kalitesiz üret, en alt seviyeden üret, o fiyatı al demek gibi bir karar açıklandı Ulusal Süt Konseyi'nde. Aslında ben konseyin faydasına inanıyorum. Ama orada herkes dinlenir. Herkes eşit, aynı gemide olduğunu farkında olarak e, ortak bir karar alırsa ben Ulusal Süt Konseyi'ne inanıyorum. Ama Ulusal Süt Konseyi'nin kararlarının da yaptırımları olmalı. Yani uygulanmalı. Biz tavsiye ettik, uygulanmıyor. O zaman niye karar alıyorsunuz? Ulusal Süt Konseyi bir kere bu kararlarını uygulatacak hale getirilmeli. Eşit söz sahibi olmalı orada ve ayrıca maliyetler burada hesaplanırken pariteye dikkat edilmeli. Yani biz bir buçuk, dünyada standart yem süt paritesi bir buçuk deniyor. Şu anda İrfan Bey on dokuz yirmi proteinli yem üç lira civarında. üç liralık bir yeme göre pariteyi uygularsanız süt fiyatının dört buçuk liradan aşağı olmaması lazım. Yani süt primiyle beraber dört buçuk lira gibi ki otuz kuruş biliyorsunuz, dört lira yirmi kuruşluk bir süt bir buçukluk pariteyle anca üreticiyi kurtaracak seviyede. Eğer ki bunu diyelim ki biliyorsunuz son zamanlarda bir nokta üçe çekildi bu parite. Onun da sebebini anlamış değilim. Ama diyelim ki hadi pandemi şartları, işte ekonomik şartlar, talepte bir kısıtlama var. Bu nedenle bir nokta üç pariteden alsak dahi üç lira doksan kuruş yapar. otuz kuruşunu prime düştüğünüz zaman süt fiyatının minimum çiğ süt fiyatının üreticiden üç lira altmış kuruşa alınması lazım ki üretici ayakta kalsın. Benim korkum bu kadar büyük sanayi tesislerimiz var. Sütü işleyen çok güzel süt ürünleri üreten tesisler var. Yarın bunlar eğer süt bulamayacak duruma gelirlerse o zaman ne yapacağız? Süt tozu mu ithal edeceğiz? Süt mü getirteceğiz başka ülkelerden? Benim böyle bir endişem var açıkçası. Evet, düveleri getirirsiniz, hayvancılığı tekrar ayağa kaldırabilirsiniz ama sanayiyi bir anda ayağa kaldırmak zordur. Bunlar Cumhuriyet döneminde yapılmış büyük tesisler. Süt sanayicisinin bence bizden önce, yem sanayicisinin bizden önce yem karma makinesi, sağım makinesi, her türlü hayvancılık alet ekipmanı üreten sanayicinin bizden daha önce süt çiftçisine sahip çıkması lazım.
Çünkü süt çiftçisi olmazsa bu sanayiler ayakta kalamaz.
Bir de tabii herkesin bildiği gibi çizmeyi bir kere çıkartan, çiftlikten bir kere çıkan bir daha o çiftliğe zor geliyor. Getirme, getirme maliyeti çok daha yüksek.
Çok doğru.
Çok teşekkür ediyorum e, Mutlu Bey, paylaştığınız bilgiler için. Bugün Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ediyorum.
Dünya Süt Günü dolayısıyla kendisiyle hayvancılık politikalarını süt üzerinde konuşmaya çalıştık. Bir dokunduk, bina işittik. Ama e, bu sadece Mutlu Bey değil, gerçekten tüm sektördeki üreticilerin e, sorunu. Zaten onları ortak bir noktada dile getirmeye çalıştık. Yarın saat on iki otuzda Tarım Analiz programıyla karşınızda olacağız. Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü Ahmet Güldal'la birlikte.